Lev kâne libni Adem vadiyen lebtegâ thâlise. Ademoğlunun iki vadi dolusu olsa, bir rivayette minel mel minel zeheb altın diyor. Ademoğlunun iki vadi dolusu altını, iki vadi dolusu malı, üçüncü de ister. Mâ mela cevfefne de millet turab. Ademoğlunun gözünün çukurunu ancak toprak doyurur. Böyle bu. Adam helalinden de kazansa malın mal olduğunu bilecek. Helalinden de kazansa imtihan olduğunu bilecek. Helalinden de kazansa onunla oyalanmaması gerektiğini bilecek. Yoksa mal onu evirir çevirir. İki yolu var. Bir, o mal senin için araç mıdır, amaç mıdır? Araç ise üstüne binersin, sen mala hükmedersin. Mala hükmettiğin zaman zekatını da verirsin, sadakasını da verirsin, infak da yaparsın. Yeri geldi mi Ebu Bekir Sıddık gibi hepsi Allah'ın yolunda diyebilirsin.